Sevim Hanım, ne işiniz var burada?
Zeynep, hemen benimle İstanbul'a gelmen lazım.
Neden?
Kerem, Kerem bir kaza geçirdi. Komada.
Ne? Ne?
Kendi arabasıyla feci bir kaza yaptı. Ben yolda sana her şeyi anlatırım. Vaktimiz yok, hemen benimle gelmen lazım. Lütfen Zeynep.
Kerem.
Sadece senin ses kaydına tepki verdi. Eğer gelirsen uyanabilir.
Yok. Hayır, yapamam, gelemem. Hayır.
Zeynep, Zeynep Kerem'in sana ihtiyacı var kızım.
Ben onun için ne yapabilirim ki? Yani gerçekten bir şey yapamam. Gelirsem ona sadece negatif etkim olur. O yüzden olmaz, hayır.
Aranızda ne geçmiş olursa olsun hiç önemli değil. Bu bir ölüm kalım meselesi, anlamıyor musun?
Sevim Hanım, ben doktor değilim. Zaten eminim siz en iyi doktorları seferber etmişsinizdir onun için.
Zeynep, bunca yolu seni almak için geldim ben. Lütfen.
Çok üzgünüm. İşte geldik.
Neden geldik buraya?
Artık gitme zamanın geldi.
Gitmek zorunda mıyım?
Evet. Kalırsan herkese zararın dokunacak.
Peki sen? Sen benimle gelecek misin?
Gelemem. Bu tek başına çıkman gereken bir yolculuk. Hiç kimse seninle gelemez.
Bora?
Yakaladın beni ha Zeynep.
Ceren?
İşte gerçek bu. Ceren'i ben bir trafik kazası sonucu kaybettim. Beni bırakıp gitti, terk etti. Bağırdım, çağırdım, sövdüm, küfrettim ama en sonunda affettim. Annesi ve babasıyla konuştum, onu buraya getirdim. Şimdi de buradan ayrılamıyorum. Eskiden buraya her gün gelirdim. Şimdi bazen gelmemeyi başarıyorum ama geldiğim zamanlarda ayrılması zor oluyor.
Benimle gerçeği paylaşabilirdin.
Nasıl paylaşabilirdim Zeynep? Kendime bile bunu söyleyemiyorum. İnanmak için işte her gün geliyorum buraya. Şu Kerem. Yerinde olsam yanına giderdim. Ve onunla geçireceğim her dakikanın keyfine varırdım. Ha tamam, yapamıyor musun? O da olur. Ama düşüncelerinden kurtulmaya çalışma. Onları saklama, gizleme. Çünkü günün birinde elinde kalan tek şey bu düşünceler olabilir.
Çok sağ ol. Vazgeçtim. Ben de geliyorum.
Zeynep. Kızım çok teşekkür ederim.
Bana mı dedin? Evet, façam var. Ne yapacaksın? Sen mi bozacaksın? Hadi sağ ol.
Ne yapıyorsun burada?
Ee, hiç. Kitap okuyordum.
Kitap mı okuyorsun? <laughs> Yalana bak.
<laughs> Hmm, sen bana bakmaya mı geldin?
Evet, sana bakacağım. Hem de bebekler gibi.
Öyle mi? O zaman çorba da gelir artık.
Ha. Yani çorba yapamam belki ama çok güzel pizza söylerim.
İşte benim çocuklarımın annesi olacak kadın. Kalsın telefon.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.